Haberimize başlamadan önce bize destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. H D P'nin L G B T'ye desteği devam ediyor. Her platformda L G B T üyelerinin savunuculuğunu yapan H D P, bu desteğini meclise taşıdı. Daha önce Diyanet'in L G B T'yi meşru kılmayan açıklamaları üzerine Diyanet'in kapatılması gerektiğini belirten H D P İstanbul Milletvekili Hüda Kaya, bugün L G B T'ye destek için meclise, L G B T renklerinden oluşan bir elbiseyle gitti. Hüda Kaya, giydiği elbiseyi sosyal medya hesabından paylaşarak altına şu notu düştü: "Tek renkten başka her şeye düşman olanlara karşı doğanın en güzel renkleriyle bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldim."